Efendim bugün huzurlarınıza vedalaşmak için geldim. Malumunuz muhalefetin iddiasına göre artık Türkiye'de gazetecilik yapmak hayal oldu. Çünkü çıkarılmış olan bir yasadan dolayı basına sansür uygulanıyor. Artık hiç kimse hiçbir şey konuşamayacak. Bundan sonraki süreçte televizyonlar sadece belgesel programlar sunacak. Gazeteler ise sadece yemek tarifleri vermekle yetinmek zorunda kalacaklar. Dediğim gibi muhalefete göre durum bu. Peki gerçekte durum nedir? Bu yasa hakikaten basını susturmak için mi çıkarıldı? Hmm, külliyen yalan arkadaşlar. Yapılan şey ne biliyor musunuz? Hani şu Twitter'da yumurta kafalar oluyor ya, onları susturma yasasıdır bu. Doğruluğu teyit edilmeyen hiçbir bilgi paylaşılmayacak. Denilmek istenen bu. otuz yıllık bir gazeteci olarak ben bu durumdan ziyadesiyle memnunum. Bir gazeteci olarak ben memnunken siyasetçilerin şikayet etmesi çok tuhaf değil mi? Dezenformasyon dedikleri bu bilgi kirliliğinin ortadan kaldırılması kimin niye rahatsız etsin ya? Bunlar bugüne kadar hep mağdur değiller miydi? E şimdi ne oldu? Bununla ilgili milyonlarca insan hem müzdarip hem de mağdurdu. O mağdurlardan birisi de benim. Daha önce örneklerini vermiştim. Sahte isimler ve sahte resimlerle sosyal medyada cirit atan klavye kabadayılarının iftira ve yalan içerikli paylaşımlarından dolayı millet kafayı yiyordu ya. Ben Twitter'da kimlerle muhatap olmadım ki? Demi Moore, Robert De Niro, Jack Nicholson, Brad Pitt. Hadi bunlar yaşıyor. Bir nevi inandık. Ya Mustafa Kemal Atatürk bana mesaj attı ya. İsmi Mustafa Kemal Atatürk, resmi Mustafa Kemal Atatürk. Ey Mehmet Özışık diyor, sen niye kumpas yapıyorsun? Atam kurban olayım. Ya benim böyle bir şeyim yok ama Atatürk'ü ikna edemedim. Sosyal medyanın o yumurta kafalılarına göre ben şantajcılık yaptım, kumpasçılık yaptım, çete kurdum, çetenin başı oldum, üyesi oldum, tutuklandım. Hatta şu anda onlara göre hapiste yatıyorum. Allah bu zulmü kabul etmesin. Menisküs ameliyatı oldum, Mehmet Özışık ayağından vuruldu dediler. Kulak ameliyatı oldum, kulağını kestiler dediler. Boy boy fotoğraf paylaştım, ortaya dekont koydum, belge koydum, yok inandıramadım. Bir türlü ikna edemedim. Toplumu yani öyle bir inandırıyorlar ki, o kadar rahat yalan konuşuyorlar ki yani mağdur duruma düşüyorsun. E tabi benim edim ne budum ne Allah aşkına. Bana bile bunlar yapıldığına göre varın gerisini siz düşünün. Çocuklar Duymasın dizisinin Çaycı Hüseyin'i en az on kere öldürdüler ya.
Adam hala yaşıyor. Allah uzun ömürler versin. Her defasında da ben ölmedim diye feryat ediyordu Çaycı Hüseyin rolünü oynayan Alparslan Özmol. Yani yarın öbür gün adam ölse gerçekten kimse inanmayacak ya. İşte tüm bunlar olmaması için hükümet gecikmeli de olsa bir yasa çıkardı. Buna muhalefetin tepki göstermesini doğrusunu isterseniz ben anlamadım. Çünkü onlarda da mağdur çoktu. Basın susturulamaz. Ya basının susturulduğu falan yok ki. Bu yasa çıktıktan sonra Fox T V akşam haber sunmayı mı bıraktı? Halk T V o tartışma programlarına son mu verdi? Sözcü gazetesi ertesi gün yemek tarifi falan mı sundu? Öyle bir şey yok ki. Yine gazeteciler için hayat olduğu gibi devam ediyor. Burada yapılmak istenen doğru habercilik ve bilgi kirliliğinin ortadan kaldırılması. Sosyal medya gazeteciliği sorunlu olmaktan çıkarılıp sorumlu oldu. İnternet Medyası Derneği yıllardır bu yasanın çıkarılması için kapı kapı dolaşıyordu ya. Ta Recep Tayyip Erdoğan başbakanken meclise gidip bu yasanın çıkarılması için adeta Ankara'da nöbet tutanlar oldu. O derneğin bütün üyeleri de gazetecilerdi. E şimdi gazetecilerin bu yasayı ısrarla istemesine rağmen bazı siyasetçilerin çıkıp buna muhalif olması bana çok manidar geliyor. Neden korkuyorsunuz? Nihayetinde siz çıkıp demiyor muydunuz? Aktroller de aktroller. E ne güzel oldu işte. Aktroller susmak zorunda kalacak. Sakın bu sizin trollerinizin susmasına vesile olacağından korkunuz olmasın. Ya da sizin medyanızın yalan ve iftira içerikli yayınlarına son verme telaşınız olmasın. Mesela Özlem Gürses bundan sonra Gülnaz Şırıngı haberleri yapamayacak. Mesela Ruhat Mengü bundan sonra uçan mürekkep ya da WhatsApp'ta dört tane ışık çıkıyor gibi saçma sapan algılar yapamayacak. Mesela bundan sonra Fox T V hastanelerde sapasağlam bir adamı hastaymış gibi göstererek algı yapamayacak değil mi? Mesela terör suçundan dolayı hapishanelerde yatan insanlar için Türkiye gazeteciler için hapishaneden ibarettir yalanını artık kimse ortaya atamayacak. Mesela cinayet işleyen bir Türk vatandaşını Suriyeliler yine cinayet işledi diyerek haber yapamayacak. Mesela gezi olaylarında yapılan şerefsizlikler, ahlaksızlıklar bir daha yapılamayacak. Mesela firari militanların belge ve bilgi olmadan ortaya atmış oldukları yalan ve iftiraları artık kimse paylaşamayacak değil mi? İşin özeti teyide muhtaç olan bilgilerle ilgili artık kimse kimseyi karalayamayacak. Cezene Burak'ı öldürdüler ya. En az on kez Cezene Burak sizlere ömür. Öldü. Adam yaşıyor. Toplumun her kesimi bundan şikayetçi değil miydi? Yalan haber diye bir şey yok muydu bu ülkede?
İtibar suikastı yapılıyor diyenler hepimiz değil miydik? E tüm bu sistemlerde bulunurken şimdi bu yasaya itiraz etmek niye? İtiraz edenler korkaklardır. İtiraz edenler yalancılardır. İtiraz edenler iftiracılardır. Ben de bir yayıncı olarak kendime güvenmesem bu yasaya itiraz ederim değil mi? Bu durum bütün herkes için geçerlidir. İlla gazeteci olmaya gerek yok. Sosyal medyada herkes her bilgiyi paylaşıyor. Ama teyit edilmeyen, onaylanmayan, belge bilgi ışığında olmayan bilgilerin paylaşılması bundan sonra yasak. Yani suç. Bunu paylaşabilirsin ama hapishaneye gitmeyi de göze alacaksın. Göze alamayanlar da hayli hayli bu tür bilgileri artık paylaşırken kırk kez düşünecekler. Yani bir şekilde trollük devri bitti. Ondan dolayı da ben bu yasanın sonuna kadar destekçisiyim. Basın özgürlüğü ortadan kaldırılmışmış. Vallahi mi ya? Ulan yıllardır bu ülkede basın özgürlüğünün önüne konulan bazı maddeler vardı zaten. Tekzip diye bir şey hiç yayınlatmadınız mı ya? Hiç duymadınız mı yani? Bu ülkede hiç kimseye hakaret davası açılmadı mı? Hakikaten biz başka bir dünyada mı yaşıyoruz? Bu ülkede yalan habere tekzip gider. O kurum o tekzibi yayınlamak zorundadır. Bu yasa çıkmadan önce de geçerliydi. Birisine yayın yoluyla hakaret ettiğin zaman tazminata mahkum oluyorsun. Buna itiraz edenlerden birisi de Meral Akşener. Basın susturuldu, insanlar susturuldu. Konuşmasınlar. Ya Meral Hanım, sizin avukatlarınız toplumun üzerinde bir Azrail gibi bekliyor. Sizinle ilgili en ufak olumsuz bir cümle kullanan binlerce insan şu anda mahkemelerde sürünüyor. Bunlardan sizin haberiniz yok. Hükümet bu yasayı çıkararak aslına bakarsanız size yönelik yapılan hakaretlerin de önüne geçmiş oldu. Sizin için de bizim için de gayet isabetli bir karar. Ha siz özgürlükten yanaysanız o zaman insanlara niye dava açıyorsunuz? Bırakın millet düşüncesini rahat bir şekilde paylaşsın. Basın özgürlüğünü nedense bankalar için hiç dile getirmediler. Birçoğunuz bilmez. Bankalarla ilgili elinizde belge ve bilgi olsa dahi haber yapamazsınız, biliyor musunuz? Yasak çünkü. Niye yasak? B D D K bankaları koruma altına almak için özel bir yasa hazırlamış. Bankaların itibarıyla oynayamazsınız. Ben şu anda İş Bankası'yla mahkemeliyim, biliyor musunuz? Elimde onlarca belge olmasına rağmen yapmış olduğum bir haberden dolayı mahkemelik oldum. Banka tazminatı da kabul etmiyor. Benim ceza almam için her şeyi ortaya koyuyor. Sebep B D D K'nın ortaya koymuş olduğu o yasaya istinaden benim itibarımla oynadın diyor. Belgeler doğrultusunda yapılmış bir haberdir. Hakim dinlemiyor. Yakında karar duruşması olacak. Oradan ben ceza alıp çıkıp kapının önünde feryat etsem, basın susturulamaz desem ne olacak? Doğru bir tepki mi? Böyle bir yasa olduğunu bilseydim o videoyu çekmezdim. Çünkü yasalara uygun hareket etmek bireylerin asli görevidir. İşin en önemli kısmı ise bu yasayla itibarları yerle bir olan gazetecilerin yeniden itibarları iade edilecek. Göreceksiniz. Bundan sonra yalan yanlış haberleri yapılamayacağı için gazetecilere yönelik söylenen kumpasçı, şantajcı, menfaatçi gibi söylemler bir daha söylenemeyecek. Çünkü yalan haber yapmak artık yasak. Gazeteci böyle bir yalan haber yapmışsa tutuklanır. E, tutuklanmayan bir gazeteci de haliyle doğru habercilik yapmış olur. Dediğim gibi gerçekten bu yasa için çok geç hamle yapıldı. Tüm ülkeler bununla ilgili önlem alalı yıllar oldu. Amerika'da yalan ve yanlış bilgi paylaşımı yapan birisine dokuz yüz kırk üç milyon dolar ceza kesildi. İtalya çok acayip bir sistem geliştirmiş. Haberi doğrulatma diye sistemleri varmış. Paylaşılan bilgilerin inandırıcı olup olmadığını orada çek ettirebiliyormuş. Orada haberin doğruluğu ortaya çıkınca itibar ediliyormuş. Yalan olduğu ortaya çıkınca da o haber çöp oluyormuş. Yani dünya bu konuyla ilgili kafa patlatmış, önlemler almış. Biz gecikmeli de olsa bir önlem aldık diye insanların çıkıp bir yerlerini yırtmasına gerek yok. Bu yasa medya tarafından mağdur edilen herkese derin bir nefes aldıracaktır. Bundan kuşkunuz olmasın. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.